Arkadaşlar burası 65 kilometre uzunluk olarak. Ama bizim gittiğimiz yer sadece 250 metresine gidiyoruz. Birinci kattayız.
Hı hı.
3 kattan oluşuyor. Burası 1964'te Timuçin Aygen tarafından hani daha bilimsel olarak keşfediliyor. Tabii köylüler biliyor da tabii makalelerde bilimsel şekilde tanınması 1964'te oluyor. Aynı şekilde 96 yılında da Milli Parklar, Orman Bakanlığı'nın Milli Parklara geçiyor. Tam bu şekilde turizmin de yani tanınması da 5 yıldır popüler. Öyle diyelim. Ondan önce bu kadar değildi. Tabii buranın yapımı 2004'te falan başlıyor da 2003'lerde. Bu şekilde yollar mollar kapalıydı belli bir süre. İşte belli başlı şeyleri vardı. Bu sarkıkların hepsi kırlangıç yuvası. Kırlangıç yuvası kalıyor. Zamanla da su gelerek taşlaşıyor, bu şekilde uzuyor. Şurada daha iyi uzunları var. Sonra da otlar çıkıyor. Yani bu şekilde bir görüntü alıyor. Bunlar kırlangıç yuvası. Gördüğünüz gibi. Güvercinimiz var. Yarasamız yok. <laughs> Genelde soruyorlar yarasa var mı diye. Her zaman açık değiliz. Belli bir dönemde kapatıyoruz kışın. Çok yağmur olduğunda. Çünkü yükselme oluyor, taşma oluyor.
Hı hı.
Şimdi şelalenin olduğu yeri göreceksiniz 3 noktada. Su fazlalaşıyor. Onun için girmemiz tehlikeli oluyor. Ve belli noktalardan su patlayabiliyor. Sol taraftan su geliyor normalde. Az geliyor şu an. Atıyorum biraz çok yağdı mı? Sesi geliyordur zaten. Daha çok geldiği için tehlikeli oluyor. Kapatıyoruz. Suyumuz sodalı. Onun için yani içmek isteyenler oluyor. <laughs> Uç noktada tabii burada değil. Yazın girmek isteyenler oluyor. Yüzebilir miyiz diye. Normalde 3 köprümüz vardı. 3 köprümüzün ikisi yıkıldı. Yani yıkılmış daha doğrusu, <laughs> ben de görmedim ama %90 suyun fazla olduğu zaman da patladığı zaman da.
Hı hı.
Çünkü burası fulleniyor yani. Çok iyi bir kışta 2018'de fullendi. Ondan sonra pek hani böyle iyi bir kış geçirmedik ama kar yağdı mı, yağmurla kar karıştı mı buralar full su oluyor.
Mağaranın 2 milyon yıl yaşında olduğu tahmin ediliyor jeologlar tarafından. Zamanla oluşmuş belli katmanları var. Derinlik yer yer değişiyor. En derin yerimiz 30 metre. 15 metre olan yer de var. Ama buralar derin. Genelde derin olan yer burası. Üç noktada travertenlerimiz var. Suyla birlikte yıla göre şekil alıyor, renk değiştiriyor. Yeni oluşanlar beyaz oluyor. Eski travertenler biraz daha renkli, koyu renkli oluyor. Her şey doğal. Sadece bizde ışıklandırma sistemi insan elinin koyduğu şey, her şey Allah'ın yaptığı şeyler. Burası yük olan bir yer. Yani derinlik az olan yerlerden biri burası. Profesyonel dağcılar her sene geliyordu. Pandemiden dolayı gelmiyor 2 senedir de. Buradan yukarıya 45 metre çıkıyorlar. İkinci katta da aynı şekilde böyle bir yerimiz var. Hani gölümüz var. 120 tane ufak bir göl var.
İşte bakalım oraya çelikle çıkarmayı düşünüyorlar Orman Bakanlığı. Hani Milli Parklar yapabilirlerse. Bu suyun geldiği taraftan hani yukarıya doğru 45 metreden sonra aynı bu şekilde bir yer daha var. Hani ikinci katımız var.
Evet.
Sonra bir üçüncü kat var. Üçüncü kattan sonra artık hani insanın şöyle hani gezip görebileceği tarz değil de biraz daha profesyonel işe giriyor hani. Mağaracıların işi. Ama ikinci kat gezdirilebilir bir planları var. Olursa yani çelikle çıkarmayı düşünüyorlar. Çok ışıklandırma işi yapmıyoruz. Işığın zararı oluyor travertenlere.
Evet.
Onun için biraz kör. Yağmur yağdı mı, çok da kar oldu mu daha yüksek bir su geliyor. Geçen o ilk karın yağdığı, yağmurun yağdığı zaman biz köprüden sonrasına gelemiyorduk. Yani buraya kadar su geliyor.
Hmm. Evet.
Öyle diyelim. Yani patladı mı hızlı patlıyor. Dikkat ederseniz suyun aktığı yerlerde parlama var. Yani böyle işte bir pırlanta gibi.